Efendim Tuba Küçükarslan'la beraberiz. Kendisi fizyoterapist ve pilates eğitmeni. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun siz.
Sağ olun, biz deyiz. Bugün bu fizik tedavi üzerine, birazcık pilatesin hayatımızdaki yeri üzerine sizinle sohbet edeceğiz. Öncelikle bu fizik tedavi ve rehabilitasyon nedir? Ne amaçla yapılır? Ondan ufak bir bilgi vererek başlayalım isterseniz.
Tabii fizik tedavi aslında kelime anlamı olarak değil ama içerik olarak onarma ve ağrıyı gidermek anlamına gelir. Vücudumuzdaki kas iskelet sistemini ilgilendiren bütün rahatsızlıklar, omurgayı ilgilendiren bütün rahatsızlıklarla fizik tedavi belli tedavi ajanları ile birlikte ilgilenerek onları onarmayı öngörür. Bunu sağlayan bir bilim dalıdır. Hani nelerle birlikte sağlanır bunlar? Elektroterapi, manuel terapi ya da bir takım farklı egzersizlerle birlikte tedavimizi, omurgamızı ve vücudumuzdaki oluşan bazı hastalıkları ortadan kaldırmayı amaçlar.
Hı hı. Evet, bayağı aslında çok fazla tercih edilen bir şey. Özellikle işte ortopedik bir rahatsızlıktan sonra çok fazla uygulanılan bir tedavi.
Tabii yani omurgamızı ilgilendiren ortopedik, eklem kısıtlanmaları, işte vücudunuzdaki gördüğünüz bütün o omuz, işte, dirsek, bilek, kalça ve bütün eklemlerdeki oluşan problemleri ortadan kaldıran bir tedavi alanı, fizik tedavi aslında ve tercih edilme nedeni de zaten günümüzdeki en baştaki stres kaynaklarından, kaslarımızdaki tutulmalardan
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
ve çok normal olarak belirlediğimiz bazı ağrıların işte önemsemediğimiz durumlarda ilerledikçe daha ciddi problemler oluşturmasından kaynaklanıyor.
Evet, bu bazı tedavi yöntemlerinden bahsettiniz demin. Manuel, işte elektroterapi.
Elektroterapi, evet.
Onlardan biraz bahsedebilir miyiz?
Tabii elektroterapi geçmişten günümüze gelişen teknolojilerle gelen, işte duruma göre, hastalığın durumuna göre sıcak ya da soğuk uygulamalar, işte bazı TENS uygulamaları, ağrı gidermek ve kas spazmlarını ortadan kaldırmak, kontraksiyonla birlikte kas kuvvetlendirmeyi sağlayan bazı elektroterapi ajanlarımız var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Günümüzde manyetik alanlar da kullanılıyor. Işın tedavileri kullanılıyor. Onun dışında tabii ki vazgeçilmezi egzersiz tedavimizin, fizik tedavinin en vazgeçilmezi egzersiz.
Evet.
Onun dışında da şu anda bazı manuel terapi yeni gelişen teknikler var. İşte Mulligan, CRX gibi bir takım tedavi alanları var.
Hı hı.
Bunu çok daha yeni yeni Türkiye, yani Türkiye'ye daha yeni yeni alışmaya başladı.
Alışmaya başladım.
Bu da tamamen elle tedavi.
Hı hı.
Kişinin var olan problemini belirleyip kinetiği de kullanarak, egzersizleri kullanarak tedaviyi daha işlevsel bir hale getiren bir tekniktir.
Evet, ben yakın zamanda <clears throat> bir fizik tedavi gördüm. Parmağımla ilgili bir sıkıntı vardı.
Geçmiş olsun.
Orada mesela çok enteresandır.
Bir alıştırmalara başlamadan önce fizik tedavide mesela önce bir muma işte sokuyorlar. Ufak bir elektrik akımı veriyorlar sanırım kan dolaşımı hızlansın diye.
Parafin. <laughs> Evet, hem kan dolaşımı hızlanması ve hücre yenilenmesini sağlamak için kullanıyoruz o elektroterapileri.
Hı hı.
İlk başta mum dediğiniz şey de parafin aslında.
Evet.
O da işte yüzeysel olarak sıcak uygulayıp yüzeydeki kasları gevşetmek için uyguladığımız bir sistem.
Hı hı.
Elektroterapi ile aynı zamanda hem muhtemelen kaslarınızı hareketlendirmek hem de kuvvetlendirmek için uygulamışlardır. Tam olarak problem ne bilmiyorum tabii ki ama sonrasında da eğer hani yetmediği noktada da manuel teknikler uygulanarak daha farklı yöntemler uygulanabilir.
Hı hı. Genelde en çok neyle karşılaşıyorsunuz? Yani tabii birçok dalı var ama en çok böyle şikayet olarak gelinen ya da en çok zorlandığınız, en çok karşılaştığınız neresi oluyor?
Hı hı.
Hangi eklem?
Genellikle tabii ki boyun problemleri ve bel problemleri.
Hı hı.
Yani günlük modern hayat içerisinde dediğim gibi stresin çok büyük etkisiyle sırtta yaşanan problemler, yumuşak doku problemleri, kas spazmları, yoğun derecede kas spazmları bu sefer omurgayı daha fazla etkilemeye başlıyor.
Hı hı.
Omurgadaki sıkışmaları desteklemiş oluyor böylelikle.
Hı hı.
Ve karşılaştığımız daha çok açıkçası hani sırtımda bir ağrı mutlaka herkesin vardır. Hani bir iki gün içerisinde geçer. Bu genellikle hani genç kişilerde daha çabuk toparlar ama birazcık daha yaş olarak ilerleyince birazcık daha zor toparlanır.
Hı hı.
İşte bel fıtıkları, boyun fıtıkları, ya travma sonrasında herhangi bir kaza geçirdikten sonra tabii ki operasyon öncesi, operasyon sonrası tedavilerimiz de var.
Evet.
Bu tip şeylerle daha sık karşılaşıyoruz.
Peki en zor tedavi süreci olan yerimiz neresi?
Nörolojik rehabilitasyon fizik tedavinin en zor kısmıdır. Yani bu da felç alanında eğer herhangi bir şekilde bu kaza da olabilir, doğuştan da olabilir.
Hı.
Kaza sonrasında herhangi bir nokta sağ ya da sol bölge etkilendiğinde artık kaslarını kullanamaz hale gelir.
Hı hı.
Ve erken teşhiste çok daha iyi sonuçlar alabiliriz ama erken tedaviye başlanmadığı noktada kişinin normal yaşama tekrar girmesi birazcık daha zor ve onun süreci çok daha uzun, yani 6 aya kadar ilerleyebilir ve yine istediğimiz noktada normal yaşamına bağımsız olarak devam edemeyebilir.
Zor. Hı hı.
Edebildiği durumlar da var. Dediğim gibi bu kişinin tamamıyla sinirin nereden kesildiğine ve hani nereden travma aldığına bağlı olarak değişir.
Peki fizik tedavi uygulamaları sırasında ağrı hissediliyor mu?
<laughs> Tabii.
Ben sorunun cevabını biliyorum ama yine de hani izleyicilerimiz için.
<laughs> Ağrı hissedildiği zamanlar var aslında. İşte çok da hani iyi hissedildiği zamanlar da var. Bu yine probleme göre değişir ama eğer bir kırık varsa ve alçıdan çıktıysa eğer mesela bir omuzunuz örneklendirmem gerekirse Bu çok uzun süre aynı pozisyonda kaldığı için artık eklem donuyor.
Hı hı.
Ya da çok kullanmadıysanız omuzunuzu ister istemez hani günlük yaşam içerisinde çok fazla ihtiyacınız olmamıştır, kullanmamışsınızdır. Artık eklem donduğu için daha fazla hareket edemez hale geliyor. O durumda birazcık hastalarımızı bağırtmak durumunda <laughs> kalabiliyoruz. Eklemi çünkü esnetmek ve eklemi açmak birazcık daha zor. O yüzden kırık hastalarımız bize gelirken birazcık tedirgin olabilir ama onun dışında diğer durumlarda zaten minimum ağrıda nasıl tedavi edebiliyorsak o şekilde yapıyoruz.
Ama zaten o ağrıyı hissedip zorladıkça aslında fizik tedavide yol alınıyor diye biliyorum ben.
Tabii evet, yani dediğim gibi bu rahatsızlıktan rahatsızlığa değişir. Yani probleminiz neyse, yumuşak doku problemi ise mesela bu kadar ciddi bir ağrı hissetmezsiniz. Yani dolaşımınızı hızlandırıp işte daha rahatlatacak egzersizler yaptıktan sonra hani bizden ağrılı olarak çıkmazsınız ama dediğim gibi kırık noktasında ya da hani kas artık çalışmıyorsa onlar birazcık daha zorlu bir süreç.
Peki eklemi uzun bir süre çalıştırmadığınız varsayıyoruz. Hani kırık gerçekleşti ve kırıktan sonra bir fizik tedavi uygulamasını biraz ertelediniz. Süre de geçti. Parmağınızı normal kullanıyorsunuz ama işte ekleminizde hala bir sıkıntı var. Ne kadar bir sürede hala tedavi mümkün oluyor?
Limitasyon var. Yani tedavi her zaman mümkün ama yol alacağımız yani mesela bir parmak hani buraya gelebilecekken artık buraya gelebilecek hale gelir. Yani atıyorum bir sene sonra siz tedavi almak istiyorsanız bir ay önce tedaviden probleminizden bir ay sonra eğer alsaydınız parmağınızı bu hale getirebiliriz mesela. Ama bir sene sonra alırsanız orada mutlaka bir sekel kalır. Yani bir problem kalır. Çünkü eklemi artık bir sene sonra tekrar aynı pozisyona getirmek birazcık daha zordur. Ama tabii yine de dediğim gibi pozisyon hastalığa göre ve yaşanan probleme göre birçok değişiklik gösterir.
Zorlaşıyor. Evet. Peki ne kadardır bunun süre zarfı? Ortalama bir fizik tedavi süresi ne kadardır?
Yani şimdi günümüzde elektroterapi çok fazla yaygın ve bunun elektroterapi sadece uygulandığı noktada 15 günlük, 20 günlük seanslar yeterli olur. Ve tam olarak iyileşmesi de 1-1,5 ayı alır. Sonrasında çünkü tedaviden sonrasında da iyileşme devam ettiği için, hücre yenilenmeleri devam ettiği için 1-1,5 ay içerisinde bir sonuç alınır ama dediğim gibi günümüzde yeni akımlar var, manuel terapi akımları. Bunlar yine problemin ne olduğuna bağlı olarak 3 seans, 5 seans içerisinde güzel sonuçlar, egzersizle birlikte güzel sonuçlar alabiliyoruz.
Evet. Peki her yaştan insana uygulanabiliyor mu fizik tedavi? Çocuk, yaşlı, her yaştan insana.
Tabii yani çocukta şöyle serebral palsili hastalarda yine fizyoterapistler çok yoğun çalışır. O da doğuştan problemi olan çocuklarda yine işte germeler ve spastisiteyi azaltacak egzersizler yaptırırız. O çok uzun bir süreçtir. Yani yine onun normal yaşama bir şekilde alışmasını sağlamak için yani bir hayat boyu bir alacağı bir tedavidir aslında. O ailesini de eğitiriz biz o anlamda.
Tabii sonuçta herhangi bir travma geçirdiyse, hastalık geçirdiyse, bir kaza geçirdiyse her yaştan kişinin fizik tedaviye ihtiyacı bir şekilde olur. Yani yaşlılıkta da geriatrik rehabilitasyonlar var. Artık yaşlılıkta çok fazla hareket edilemediği için egzersizle birlikte kas kuvvetini maksimumda daha güncel tutabilmek için egzersiz yaptırıyoruz hastalarımıza da.
Evet.
Yani yaşlı hastalarımız zaten genellikle böyle bir senede bir mutlaka gelirler Mart ayında benim bir fizik tedavim geldi diye.
Hı.
Bir dolaşımını hızlandırırlar, egzersizlerini yaparlar, senelik bakımlarını alıp giderler. <laughs>
Ne kadar güzel. Peki çocuklara mı daha zor, yaşlılara mı daha zor fizik tedavi?
Yaşlılara daha zor değil, çocuklara daha zor olabilir. Yani çocuklarda işte bu serebral palsili çocuklar çok daha zor bir süreçten geçtikleri için kuvvet olarak da daha zor onlarla birlikte egzersizi yapmak. Tabii birazcık da anlaşmak da birazcık daha zor. En azından yaşlı kişiler birazcık daha hani dil olarak da anlaşabiliyoruz ama hepsinin güzelliği de farklı tabii ki.
Evet. Evet, aynen öyle.
<laughs>
Peki fizik tedavi alan bir hasta aynı zamanda yapması gereken neler var? Nelere dikkat etmeli?
Yani tabii ki terapistinin bittikten sonra tedavisi neresindeyse problem, örnek veriyorum işte belindeyse problem, hani çok tipik şeyler vardır zaten. İşte ağır kaldırmamak, eğilmemek, uzanmamak gibi bunları dinleyecek ve tabii ki sonrasında verilen egzersizleri çok düzenli bir şekilde yapması gerekir.
Haliyle.
Bunun nedeni de sonuçta bir problemi belli bir noktaya getiriyoruz, kuvvetlendirme yapıyoruz. Sonrasında aynı kuvvetin devam edebilmesi ve omurganın istediğimiz pozisyonda kalması için egzersizde o kuvvetin devam etmesi gerekiyor. Ve önerilen egzersizleri hayatı boyunca bundan sonra yaptığı sürece daha az aynı problemle karşılaşması sağlanıyor.
Evet ya bizde hep şey vardır ya, yani sizin de dediğiniz üzere çok tipik hareketler vardır.
Evet.
İnsan böyle beli ağrıdığı zaman, sırtı ağrıdığı ya da kolu ağrıdığı zaman o tipik hareketleri yaparken aslında evet kültür fizik hareketleri gibi ama aslında bazıları bilmeden de daha çok zarar verebiliyor.
Kültür fizik hareketleri gibi. <laughs> Evet, o yüzden çok önemli bir fizyoterapiste danışarak egzersiz yapmak. Yani bütün herkesin bel fıtığı aynı bel fıtığı değil. Herkesin boyun fıtığı aynı fıtık değil. Hepsinin seviyesi farklı ve bastığı, yani sinire bası olan yerler farklı. Doğal olarak hani bu kesin olarak teşhis edilip ona göre bir egzersiz programı çizilmesi gerekir. Yani günümüzde hep herkese, yani beli ağıran kişilere hep aynı hareketler verilir. Boynu ağıranlara hep aynı hareketler verilir ama bu aslında hem doğru hem yanlış. Bir sirkülasyon sağlamak için, dolaşımın sürekli aktif tutmak için evet o egzersizleri yapması gerekir. Ama bazı doğru bilinen yanlışlar da var. Hani belki de o hareket o omurgadaki o basıya daha fazla bası yapmasını sağlayacaktır. O yüzden tam olarak teşhis edildikten sonra egzersiz programı çizilmesi daha sağlıklı olur.
Peki siz bu sağlıklı yaşam, kaliteli yaşamı sürdürebilmek için hangi egzersizleri ya da sporu öneriyorsunuz?
Biz şimdi klinik pilatesi öneriyorum aslında bunun için. Çünkü evet, yani pilates günümüzde popülaritesi birazcık daha estetik anlamda.
Klinik pilates. Hı hı. Evet.
Onun için de mutlaka ki çok yararlı bir egzersiz, daha fit görünüm için, daha güzel görünüm için.
Hı hı.
Ama pilatesin zaten günümüzde geliş şekli bir şekilde tedavi amaçlıdır.
Hı hı.
Enduransı ve kuvveti, kastaki bütün kuvveti arttırmak için. Pilates çünkü bütün kası boylu boyunca çalıştırır, hem esnetir hem uzatır, eklemi de istediğimiz pozisyona getirir. Hem de o kası ince ince çalıştırır, çok da kuvvetlendirir. Biz ince ince bütün kasları çalıştırdığımız için bu sefer ekleme binen yükü azaltmış oluyoruz. Doğal olarak hani eklemde var olan problemi çözdükten sonra egzersiz bu anlamda çok önemli ve hani pilates de bu anlamda çok değerli bir egzersiz sistemi.
Evet. Fizik tedaviyle eşdeğer gittiği zaman güzel başarılar ortaya çıkıyor o zaman.
Evet, yani biz şimdi o şekilde bir zaten devlet hastanelerinde de yavaş yavaş bu girmeye başladı.
Ne güzel.
Pilates seansları, pilatesle birlikte egzersiz eğitimleri.
Hı hı.
Çünkü kişileri egzersiz anlamında eğitmek çok önemli.
Hı hı.
Bir kişinin problemini tam olarak hallettikten sonra omurgadaki problemini sonrasında çevre bağlarını kuvvetlendirerek oradaki yaşanacak problemi, ileride yaşama ihtimali olduğu problemi daha minimuma indirmiş oluyoruz böylelikle ve de kişinin hayatına hareket katmış oluyoruz. Ve sporu bir şekilde...
Kesinlikle. Çok tercih edilen bir şey oldu pilates insanlar tarafından. Yani hem fizik tedavi açısından değil, kendi spor alışkanlıklarına da insanlar bunu çok kısa zamanda kabul ettiler pilatesi.
Evet. Hı hı. Evet, bu da doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi aslında.
Nedendir sizce?
Hani çok tabii ki herkesin bunu bir spor olarak belirleyip hani hayatına sokması çok güzel bir şey.
Hı hı.
Yani pilatesi tanıması da çok güzel bir şey. Ama söylediğim bize çok fazla böyle dışarıdan spor salonlarından sakatlanıp pilatesle. Çünkü beli ağrıyor, ben belimi kuvvetlendireyim deyip hani oradaki bel hareketlerin hepsini yapıyor. Ama bazı yapmaması gereken hareketler var tabii ki.
Evet.
Hani bizim milletimizde de böyle bir şey vardır, hani daha zorlayayım daha iyi olacak diye.
Kesinlikle.
Ama aslında onu zorlamaması gerekiyor ve yani çok sakatlanarak bize geri dönenler var. O yüzden bunu şöyle bir sisteme oturtmak gerekiyor. İlk önce bir fizyoterapistle ya da işte bilir kişi, bu işin içerisinde çok ehli olan insanlar da var tabii ki, spor eğitmenleri. Bir fizyoterapistle tam olarak neye dikkat etmesi gerektiğini tam belirledikten sonra ve onun eğitimini aldıktan sonra, o problemi ortadan kaldırdıktan sonra istediği gibi tabii ki diğer noktalarda pilatesle çalışabilir.
Hı hı.
Ama eğer bir problemi varsa mutlaka bir ortopedik problemi, omurgasında bir problem, İlk önce bir fizyoterapistle birlikte bunu bir değerlendirmesi gerekir.
Evet.
Biz ilk önce zaten o yüzden bir postür analizi yapıyoruz.
Hı hı.
Kişinin belki de fark etmediği, işte ağrıdığı ama işte zaman içerisinde geçtiği hareket ağrılarını belirliyoruz. O postürünü ilk önce düzeltiyoruz. Ona yönelik çalışıyoruz ve ondan sonrasında zaten spor hayatına katıyoruz.
Evet, spor olduğu zaman pilatesin hani klinik pilatesten geçip spor olarak yapılmaya başlandığında da hani insana kattığı kalite olarak insan hayat kalitesini arttırmak açısından çok önemli bir şey olduğunu düşünüyorum ben ama bu pilates eğitmenliği de ayrı bir dal değil mi?
Tabii.
Yani fizyoterapistlik çok ayrı, pilates eğitmenliği çok apayrı bir şey.
Tabii. Hı hı.
Nasıl bir altyapı gerekiyor onun için?
Ya pilates eğitmen zaten günümüzde 5-6 senedir pilates var.
Hı hı.
Ve artık bunu federasyonlardan, jimnastik federasyonundan verilen bir sertifika programlarıyla yapılıyor.
Sertifika. Hı hı.
Spor eğitmenleri alıyor. Fizyoterapistler aslında dediğim gibi fizik tedavinin içerisinde egzersiz zaten kaçınılmaz. Çok ciddi bir önemi var. Pilatesle birlikte bu bir ismini kullanmak sadece aslında. Bizim pilatesin içerisinde zaten fizik tedavide kullandığımız egzersizlerin hepsi vardı.
Evet.
Nasıl bir eğitim gerekiyor bunun için? Spor eğitmenlerinin aslında hani spor mezunu olanlar işte sertifika programlarına katılarak, kendilerini geliştirerek, anatomi bilgilerini geliştirerek pilates eğitmeni olabiliyorlar.
Hı hı. Evet, aslında ama spor antrenörü olanlara da aslında direkt bu eğitim hani verilmesi öğretilse sonra ekstra bir sertifika programına başvurulması olmuyor mu?
Fizyoterapistlerin yani ama önceden
Yani spor eğitmeni pilates veremiyor mu sertifika programına gitmeden, o altyapıyı kazanmadan?
veremiyor çünkü spor eğitmenleri, spor okulundan mezun olanlar henüz pilates dersi görmüyorlar okulda.
Hı. Onu merak et. Hani spor antrenörü deyince pilates eğitimi alıyor mu acaba diye düşündüm.
Yok, hayır, evet görmüyor. Okul içerisinde böyle bir içerik olmadığı için hep sonrasından bir sertifika programı olarak buna dahil oluyorlar ve sonrasında bir sürü geliştirme, işte modülleri var bunların.
Hı hı.
Modül 1, modül 2, cihazlarla birlikte çalışanlar var.
Evet, bir de o var.
Evet, reformer cihazları ile birlikte çalışılıyor.
Aletli pilates diye geçiyor herhalde.
Evet, aletli pilates.
Hı hı.
O da tamamıyla kişinin, o çok güzel bir sistem aynı zamanda, kişiyi destekliyor. Yani tamamıyla yer çekimine karşı yapılmasını engelliyor hareketin. Bu sefer ekleme binen yükü de azaltmış oluyoruz böylelikle.
Hı.
O anlamda hani hasta olan ya da işte herhangi bir problemi olan kişilerin bununla birlikte çalışması çok daha elverişli.
Evet.
Ve bunların da modülleri var. İşte onların işte Reformer modül 1, modül 2'leri var. Bunların eğitimlerini alarak Bir eğitmen haline geliyorsunuz. Ama işte bu sadece bir modül alarak bir eğitmen olmanızla hani bütün hepsini alıp ya da anatomi bilgisini maksimumda tutup eğitmen olmak çok daha farklı şeyler tabii ki.
Kafama takılan bir şey vardı. Fizik tedavi yapılırken herhangi bir kan alma işlemi yapılır mı?
Hı hı.
Mesela bir rejiden beni uyarıyorlar, bir soru gelmiş.
Hı hı.
Fizik tedaviye başvurmuş fakat 4 tüp kan almışlar.
Fizik tedavinin içerisinde böyle bir şeyden şüphelenmiş olması gerekir. Romatoid artritten şüphelenmiş olması gerekir. Yani sistemik herhangi bir problemden kaynaklandığını zannettiği için bir doktor bunu istemiş olabilir. Ama onun dışında fizik tedavi uzmanına giden biri kan istemesi çok tedavinin gidişatını değiştirecek bir şey değildir.
Hı hı.
Ama sistemik herhangi başka bir şeyden şüphelendiyse, omurga etrafında herhangi bir iltihap durumundan ya da hani artritten şüphelendiyse böyle bir kan istemiş olabilir.
Hı. Bir şeyden şüphelenmiştir diyorsunuz.
Ama mutlaka bir şeyden şüphelenmiştir. Hani hareket, egzersiz ya da herhangi ekstra bir şeyden şüphelenerek kan istemek yani bizim bilim dalımızın içerisinde değil.
Anladım. Peki pilates konusuna biz geri dönecek olursak, kişinin tek başına pilates yapmasının avantajları neler, dezavantajları neler?
Hı hı.
Çünkü artık neredeyse her evde bir pilates topu, bir pilates bandı mutlaka var insanlarda ve insanlar kendilerini iyi hissettikleri hareketleri yapıyorlar onlarla beraber.
Evet. Pilates topu var, evet, aynen. <laughs> Hı hı.
İşte her gün yapıyorlar, 2 günde bir yapıyorlar ya da evet televizyon aracılığıyla bunu sağlıyorlar ama dezavantajları da vardır, avantajları da vardır ama neye dikkat edeceğiz?
Televizyondan görerek. Yani dezavantajları şunlar, biraz önce bahsettiğim gibi hani herhangi var olan problemini önemsemeden bütün hareketleri yapmaya çalıştığı zaman bu sefer işte ya omurgaya fazla yüklenmiş olacak ya kasa fazla yüklenmiş olacak ya da işte boynundaki bir problem varsa da ortaya çıkacak.
Hı hı.
Bu noktada tek başına evde egzersiz yapmak gibi bir alışkanlık kazanmış olması kişinin çok güzel bir şey eğer kendisi yapabiliyorsa. Ama sakatlanma oranı yine tabii ki çok yüksek olduğu için çok önermiyoruz. Yani yine bir bilinçli bir kişiden tavsiyeler aldıktan sonra dikkat etmesi gereken şeylere dikkat ettikten sonra evde tabii ki pilatesini de yapabilir.
Siz ne kadar yapıyorsunuz pilates?
Ben haftanın her günü yapıyorum.
Haftanın her günü.
<laughs> Evet, eğitmenim çünkü aynı zamanda.
Formda bununla sağlıyorsunuz herhalde. Buradan baktığım zaman çok zarif, çok esnek görünüyorsunuz.
Teşekkür ederim. <laughs> Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz programımıza katıldığınız ve bu güzel bilgileri bize paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.